otuz üç. Nasıl olur da Nacaallar bu insansıların atası olabilir? Dünya gezegeni. İnceledikçe, derinlere indikçe daha net görüyorum. Bu gezegende tuhaf şeyler oluyor. Sistemli bir tuhaflık. Kurulan bu ilkel yaşantıya işçi yetiştirmek için geliştirilmiş bir eğitim sistemleri var. Yavrularını prototip bir şekilde insan organizmasının en büyük özelliğinin bireylerdeki farklılıklar olduğunu anlamamış bir halde eğitiyorlar. Kalıplar var. Ya bu kalıpların içinde konfordasın ya dışında cehennemde. Kalıplara uygun olamadıkları belirlenen çocuklara ilaç veriyorlar. Evrenin bu insansıların saçmalıklarını değiştirmek için gönderdiği ruhları ilaçla uyuşturup zehirli sistemlerine uymayan herkesi dışlıyorlar. Sanat ve bilim tarihi yerine okullarda savaş tarihi okutuyorlar. Ve kendilerinden öncekilerin nasıl birbirlerini öldürdüğünü anlayan yavruları için eğer kendisiyle aynı topraklarda doğmadıysa bir insansıyı öldürmek normalleşiyor. Milliyet diyorlar buna. Aynı milliyetten olmayanlar periyodik aralıklarla savaşıyorlar. Milliyetten çok daha büyük bir kümenin insanlığın üyesi olduklarını unutmuşlar. Savaş tarihi yerine bilim ve sanat tarihi okutsalar bu durum ilk nesille birlikte yirmi beş yılda değişir. Savaşların yerini sanat ve bilim yarışları alır. Sanatta ve bilimde ileri oldukları kadar saygı gören milliyetlere ve uygarlıklara dönüşebilirler. Böylece uygarlıkları da kalkınır. Belki o zaman yaşama saygı duymayı da öğrenirler ve insana dönüşebilirler. Savaş tarihini bırakmak, hatta kınamak zorundalar. Kendi kümelerinden görmedikleri insansıları öldüren bir uygarlıktan yaşama saygıyı öğrenmeleri beklenemez. Öldürmenin normalleştiği, alkışlandığı, kahramanlık madalyalarıyla onurlandırıldığı bir yerde yaşama saygı var olamaz. Bireysellik algıları yok. Herkesin motivasyonu bir başkası gibi olmak. Birey yok. Biri gibi olmak var. Bireyselliğin keşfiyle ancak gelişebilecek kolektif bir bilinçle üretken arılar gibi yaşayabilecek potansiyelleri varken, tüketime adanmış bir sistem içinde önüne gelen her şeyi tüketen ve acımasızca üreyen yağmacı çekirgeler gibi yaşıyorlar. Önce böylesine kalabalık olduklarından yaşantılarının tüketime odaklandığını düşünmüştüm ama değil. Özellikle kurulmuş bir sistem tarafından resmen böyle dizayn ediliyor insansılıkları. Karakter yok. Toplumda karakterlere yer yok. Kendini parayla koruyamıyorsan karakter sahibi olman çok tehlikeli olabilir. Karakterli bireylerin kalabalıklarca öldürüldüğü bir yaşam kurmuşlar. Tarihleri katlettikleri karakterlerle dolu. Uygarlığın gelişmesine katkısı olanları öldürüyorlar yaygın olarak. Bireyselliğin önü tamamen tıkanmış durumda. Sanki birileri bir şey kolektif bilincin ancak bireysellik üstünden gelişebileceğini unutturmak istiyor bu insansılara.
Kendi soylarına yaptıklarını inceleyince diğer canlılara karşı bu kadar saygısız ve hadsiz olmaları normal bile geliyor. Annenin karnını kesip bebekleri kendi gündelik hayatlarına uyan saatlerde dışarı çekiyorlar. Bebeğin doğum saatinin deneyimlerini ve şansını belirleyen evrensel etkisinden haberdar değiller diye düşünmüştüm. Ama kültürlerinde astrolojik bilginin aslında detayıyla var olduğunu araştırdım. Bilgiye sahipler ve korkunç olanı umursamıyorlar. Öğrenmiyorlar. Astroloji, evrendeki gök cisimlerinin birbirleri üzerinde oluşturdukları manyetik alanların yaşam üzerine yaptığı biyolojik etkilerini ölçen bir bilim olarak değil, üzerine dalga geçtikleri bir konu olarak anlaşılıyor bu gezegende. Zavallılar. Simya yok. Her maddenin var olduğu anda evrenden aldığı etkiyi yok sayıyorlar. Kendilerini evrenin bir parçası olarak görmeyecek kadar ilkel olduklarından belki de. Medeniyette işte bu yüzden sıfır seviyesinde bile değiller. Bebeklere dişleri sağlam olsun diyerek florür veriyorlar. Florürün epifiz bezinin küçülmesinde ve kireçlenmesindeki negatif etkisini anlatan yüzlerce makale olmasına ve diş hekimlerinin florür kullanılmanın dişe, beyne, kemiğe zararlarını anlatan onlarca makalesi olmasına rağmen önemsemiyorlar. Şeker ve geri kalan kimyasalları da sayarsak, kendi evrimlerine savaş açmış, sanki ölmek için doğan, tekamülle savaşan bir nesil yetiştirmek peşindeler. Nesillerine mutluluğu hedef gösteriyorlar. Herkesin amacı mutlu olmak. Sanki yaratılışın ana amacı mutlu olmakmış gibi ciddi bir yanılgı var. Daha korkuncu, mutluluğu çiftleşmeye odaklamışlar ve insansı yetişkinlerin hemen hemen hepsinin ortak hedefi hayatlarının aşkını bulmak. Aşkı bulmaya adanmış bu yaşamsal mutluluk anlayışı, aklı bozacak şekilde deforme olmuş bir cinsellik anlayışına bağlanmış. Üremenin çiğnin beden alması için gerekli bir ritüel olduğunu umursamadan, boşalma sırasında yaşanan orgazmın beden enerjisini çoğaltmak için olduğunu bilmeden çiftleşiyorlar. Çok zavallılar. Yaratıcının farklı boyutlardaki farklı çiğler aracılığıyla kendi bütünlüğünü deneyimlediği algısında değiller. Evrenin en temel bilgisi nasıl burada olmaz? Tarihleri altı bin yıl öncesinden başlamış gibi anlatılırken, araştırmacı bir grup insansının yazdığı kitaplarda aslında çok gelişmiş uygarlıkların çöküşü sonunda bugünlere gelindiğini anlıyorum. Bu gezegende kurdukları en az dördüncü büyük sistem olmalı bu. Önceki üçünün nasıl bittiğini ve kendi geçmişlerinden bir haber olduklarını, niye tekrar sıfırdan başlamaları gerektiğini anlamak zor değil. Gezegendeki bazı yapılar sadece frekans gücüyle inşa edilebilecek teknikte. Bugünkü insansıların çok ötesinde bir teknoloji bu.
Bu insansıların D N A'sını incelemek istiyorum. Kendilerindeki bu çelişkiye yol açan şey sadece sistemleri olamaz. Bedenlerindeki kimyasal bir anomali yüzünden bu şekilde yaşadıklarını düşünüyorum. Programlanmaya, yönetilmeye, manipüle edilmeye aşırı uygunlar. Tekamül etmekle ilgili bir problemleri olduğu kesin. Sürekli aynı hataları tekrarlayan uygarlıklar halinde önce büyüyüp sonra çöküyorlar. Atlantis diye bir yerden bahsedilen kitaplar okudum. Bana babamın anlattığı Lemurya adalarına ve Nacaalların hikayesine benziyor. Eğer Nacaalların yaşadığı gezegen burasıysa, nasıl olur da o uygarlığın yüksek bilinçlerinden geriye bu bilinçsiz insansılar kalmış olabilir? Nasıl olur da Nacaallar bu insansıların atası olabilir? Akıl defterine yazmayı bıraktı Sonje. Önünde kapalı duran bilgisayara baktı. Açıp açmamakta kararsızdı. Bilgisayarı açtığında internetten bakmak istediği şeyin aklında yaratacağı fırtınalara hazırlıksızdı ama yine de bilgisayarı açtı. Numi'nin adını girdi. Yanına David'inkini de ekledi. Resimler hemen çıktı. İncecik, parlak ipek kumaşın içinde Numi'nin narin bedeni. Bir anlık görse de sonsuza kadar aklına kazınan Araba Vadisi'ndeki o beden bir adamın kollarında dans etmekteydi. Gözlerini zorla Numi'den çekip dans ettiği adama odakladı. Adam David değildi. Resmin açıklamasına baktı. Avrupa'nın en köklü ailelerinden Frederick Berin diye biriydi. Numi'nin yüzüne odaklandı. Ne işi vardı Numi'nin bu insansılarla? Onun o an ne hissettiğini küçücük fotoğrafın küçücük karesinden anlamaya çalıştı. İyice yaklaştırdı kafasını ekrana. Numi'nin suratındaki küçücük gülümsemenin içindeki meydan okumayı gördü ve bir an gevşedi. O tebessümün içindeki huzursuzluğu küçücük bir fotoğrafta ve hiç çamur sürülmemiş olsa da yüzünde görebilecek kadar tanıyordu onu. Numi de huzursuzdu. Bu insansının yanında huzursuz olmasının huzuru yayıldı Sonje'nin içine. Onu henüz kaybetmemiş olmanın huzuruydu bu. Acaba diye düşündü. Acaba Numi de kendisi gibi mi hissediyordu? Acaba onu ne sıklıkla düşünüyordu? Ama sonra adamın omzundaki elinin omzu nasıl kavradığına odaklanınca yine gerildi. Bu iyi gelir diyen sesi duyması ve bilgisayarı kapatması bir oldu. Kafasını çevirdiğinde Ali elinde bir tabak meyveyle kapının ağzındaydı. Eskiden olsa bir ay yeterdi o tabak meyve ama artık Sonje de çok posalamaya başlamıştı. Sistemine giren şekerden olmalıydı. Meyveleri almak için ayağa kalktığında Ali, "Plan bitti mi? Ne zaman yola çıkıyoruz?" dedi. Sonje kol bandına bağladığı küçük keseyi çıkardı. İçindeki bilgi çubuklarını döktü avucuna. Plan bitmişti. Şimdi sadece büyük resmi bu insansıların anlayacağı basitlikte ortaya koymak için noktaları birleştirmesi gerekti. Sonrasında dünyanın en büyük arama motoru firmasını ziyarete gideceklerdi.